Ya çok mu zordu bir kedinin göbeğini sevmek, bir köpeğin başını okşamak? Çok mu zorunuza gitti çocukların huzur içinde ve güvenle parklarda koşup oynadığını görmek? Bir türlü sesinizi çıkaramadınız değil mi kadın, çocuk, hayvan istismarlarına? Çünkü çok meşguldünüz sırf aynı cinsten diye birbirlerini seven insanlarla uğraşmakla. Yani bu kadar mı tahammülsüz, kötü kalpli, iğrenç insanlarsınız? Denizde yüzen kazı bile şikayet edecek, köpeği şikayet edecek ve onları öldürmeye kadar götürecek kadar. Cayır cayır ormanlar yanarken içindeki bütün hayvanlar çığlıklar içinde ölürken neredesin ey yetkili, o uçaklar nerede, gençlere sıktığın o tomalar şu an nerede diye sorgulayamayacak kadar mı göt kılına dönüştün? Ya senin ülkeni öyle bir hale getirmişler ki depremde ölen insanın diplomasını çalmışlar. Buna da mı ses çıkarmıyorsun ya? Bir de benim videomun altına gelip iyi ki gitmişsin ülkemden yazmıyor musun? Ha siktir be. 12.000 kilometre ötede bile sizin gibi gerizekalılar yüzünden Türkiye derdinden kurtulamıyoruz burada. İnsanlar şu kadar çalışıp şunu şunu alabiliyor. Her yıl şuraları şuraları gezmeye gidiyorlar diyoruz. Vizyonsuz çomarlar geliyor. Biz ülkemizi sizin gibi satmadık. Yürü git salak. Siz insan gibi yaşamayı hak etmeyen amipler olduğunuzu kabul ediyorsunuz diye benim gibi insanlar, benim ailem, arkadaşlarım da sizin gibi yaşayacak değil. Abi ne istiyorsunuz ya? Siz ne istiyorsunuz yani? Dümdüz yaşamak istedik lan. Bir günde bir olay olmasın istedik. Huzur içinde günümüzü geçirelim istedik. Yok. Yok, istemediniz bunu. Gerizekalı andaval sürüsü sizi ya. İğrenç mahluklarsınız. Nefret ediyorum sizden.